Cici Kızlar Doğum Günü. Yazarı Öykü Zerrem. Pınar ödevlerini bitirmiş, arkadaşları ile biraz zaman geçirmek için evden çıkmıştı. Genelde ya her zaman gittikleri kafede ya da parkta buluşuyorlardı. Önce kafeye uğradı, Selin ile Pelin orada idiler. Ayakta kafa kafaya vermişler, bir şeyler konuşuyorlardı. Konuşmaya öyle dalmışlardı ki Pınar'ın yanlarına geldiğinin farkında bile değillerdi. "Selam kızlar," dedi Pınar. Ne var ki iki kız sanki gizli bir şey yapıyorlarmış da aniden yakalanmışlar gibi şaşkınlık gösterdiler. "Aa, merhaba, sen mi geldin?" dedi Selin. İki arkadaşının bu garip halleri şaşırtmıştı Pınar'ı. "Affedersiniz, istemeden konuşmanızı böldüm galiba," dedi ve biraz da alıngan bir halde uzaklaştı arkadaşlarının yanlarından. Parka doğru yürüdü. Kardeşiyle Ege ile arkadaşı Hazar genelde orada buluşuyorlardı. Oradaydılar da onlar da hararetli bir sohbete dalmışlar, Pınar'ın yaklaştığını fark etmemişlerdi bile. "Merhaba," dedi onlara da. Pınar'ı gören Ege ile Hazar şaşırmış görünüyorlardı. Selin ile Pelin ne kadar garip davranmışlarsa Ege ile Hazar da öyle davranıyorlardı. Ertesi gün de yine aynı garip şeyler oldu. Yine arkadaşlarını görmeye gitmiş, bu defa da dört arkadaşını bir arada hararetle konuşurlarken görmüştü. Pınar'ı görünce hepsi birden sustular. Pınar bu durumdan rahatsız olmaya başlamıştı. Demek beni aralarında istemiyorlar diye düşünüyordu. Olsun, ben de başka arkadaşlar bulurum kendime dedi ve evine gitti. Sınıf arkadaşı Nurgül'ü arayıp evine davet etti. Nurgül gelince de sohbet etmeye başladılar. Sınıf arkadaşı konuşmayı seven, eğlenceli bir kızdı. Eğlenceli şeyler anlatıyordu. Ne var ki Pınar, Nurgül'ü duyamıyordu bile. Aklı fikri arkadaşlarında idi. Neden bana böyle davranıyorlar? Neden benden uzaklaşıyorlar? Diye sorup duruyordu kendine. Karşısında oturan Nurgül ise Pınar'ın düşüncelerinden habersiz bir şeyler anlatmaya devam ediyordu. Aslında iyi ve eğlenceli bir arkadaştı. O anda evde telefonu çalmaya başladı. Arayan Selin idi. "Merhaba Pınar," dedi önce. Sonra da "Bu akşam saat sekiz gibi bizim evde toplanıyoruz. Mutlaka gel," dedi ve telefonu kapattı. Pınar şaşkın öylece kalmıştı.
O akşam acele ile Selinlerin evine gitti. Kapı açıldığı an gözlerine inanamadı. "İyi ki doğdun Pınar!" diye haykırdılar hep bir ağızdan. Arkadaşlarının garip davranışlarına öyle takılmıştı ki o gün kendi doğum günü olduğunu kendisi bile unutmuştu. Ama arkadaşları unutmamışlardı. Şimdi anlıyordu. Kendisinden uzak durmaları, gizli gizli konuşmaları hep bu sürpriz doğum günü içindi. Her biri ayrı ayrı doğum günü hediyeleri almışlardı. Pınar sevinçten ne yapacağını, ne diyeceğini bilemiyordu. Güzel bir sürpriz doğum günü partisi, çeşit çeşit hediyeler, sevinçten kanatlanıp uçacakmış gibi hissediyordu. Artık iyi biliyordu ki en güzel hediye bu güzel arkadaşlıkları idi.